Gelin düğün günü ortadan kayboldu ve keşfettiği gerçek tüm ülkeyi şoke etti. Ama onun ortaya çıkardığı şey şok ediciydi. Karanlık sırlar gün yüzüne çıktı ve hayatlar sonsuza dek değişti. Kimse sonrasında olacaklara hazırlıklı değildi. Beşiktaş'ta yazın ortasında bir akşamüstüydü. Gökyüzü altın rengine çalıyordu ve boğazdan gelen hafif meltem, ağır gelinlik kumaşlarının altında terleyen Melis Taş'a biraz olsun nefes aldırıyordu. Düğün salonunun arka odasında yalnızdı. yirmi dokuz yaşında ülkenin en büyük sanayi imparatorluklarından birinin varisiyle evlenmek üzereydi. Göz kamaştırıcı bir tören hazırlanmıştı. Yüzlerce misafir, orkestra, ithal çiçekler, kırmızı halı, drone kameraları. Tam duvağını düzeltmek üzereyken kapı tıklatıldı. İçeri ses sistemi ekibinden genç bir kadın girdi. "Bu size bırakıldı gelin hanım, üzerinde adınız yazıyordu." Kadın elindeki küçük siyah bir pendrive'ı Melis'in masasına bıraktı ve aceleyle çıktı. Melis kala kaldı. Bu odada kendisinden başka sadece organizatör ve terzi bulunmuştu. Kim, neden böyle bir anda ona bir U S B bıraksın? Kalbi hızla atmaya başladı. İçinde hafif bir titreme vardı ama içgüdüsel olarak o pendrive'ı aldı, odanın köşesindeki dizüstü bilgisayara taktı. Ekranda tek bir dosya vardı. Eğer beni gerçekten seviyorsan evlenme. Parmakları titreyerek dosyayı tıkladı. Görüntü karanlık bir depodan başlıyordu. Güvenlik kamerası görüntüsüne benziyordu. Melis'in nefesi kesildi. Ekranda Murat vardı, nişanlısı. Siyah bir ceket giymiş, yüzü yetersiz ışıkla kısmen görünüyordu. Ama oydu, açıkça oydu. Sürüklediği şey, bu, bu bir ceset mi? Murat, yerde hareketsiz yatan bir bedeni arabanın bagajına sürüklüyordu. Görüntü dondu. Sonra bir başka açı, aynı gece farklı bir kamera. Bu kez plakası görünen bir araç, Murat yine görünüyordu. Kamera kayıtları montajlanmış gibiydi ama gerçekti. Melis'in bacakları titredi, dizlerinin üstüne düştü. Tam o anda görüntü karardı ve bir ses duyuldu. Boğuk bilgisayar tarafından değiştirilmiş bir erkek sesi. "Onu tanımıyorsun ama ben tanıyorum, bunu daha önce de yaptı ve sen, sen sıradaki olacaktın. Kaç!" Gözleri doldu korkudan. İğrenç bir gerçekle karşı karşıya kalmanın getirdiği o mide bulandıran duyguyla. Tek bir saniye bile düşünmedi. Duvak, gelinlik, makyaj, her şeyi bıraktı. Dolaptan spor çantasını aldı, çantasını omzuna attı ve arka kapıdan dışarı fırladı. Koridorda çalışan biri onu gördü. "Melis Hanım, nereye gidiyorsunuz?" Ama Melis çoktan merdivenleri inmiş, arka çıkıştan Beşiktaş'ın arka sokaklarına karışmıştı. Araba şoförü onu bekliyordu, gelinle damadı sahneye götürecekti. Fakat karşısında sadece havada uçuşan gelin parfümü kaldı.
Üç gün boyunca kimse Melis'e ulaşamadı. Televizyonlarda haberler patladı. Düğün günü kaybolan gelin, milyonluk tören yarım kaldı. Erdem Holding'in varisi terk edildi mi? Oysa Melis o üç gün boyunca küçük bir kiralık dairede sahte bir isimle saklanıyordu, korkuyordu. Murat'ın gerçek yüzünü sadece birazcık görmüştü. Ama içinde bir his bu hikayenin çok daha karanlık olduğunu söylüyordu. Bilgisayarını açtı, görüntülerdeki bir detay dikkatini çekmişti. Cesedin yanında yatan bir kart, Ferhat Durmaz. O ismi arattı. Yıllar öncesine ait, sessiz sedasız kapatılmış bir haber buldu. Erdem Grup çalışanı depo kazasında hayatını kaybetti. Kaza. Ama kamera kaydı ortadaydı. Bu bir cinayetti. Melis'in içindeki boşluk büyüyordu ve sonra üçüncü gecede kimliğini bilmediği birinden e-posta aldı. Her şeyi o düzenledi. Babasının vasiyetini bile. Eğer gerçeği söylersen seni suçlarlar ama beni bulursan sana kanıtları veririm. L. Bu mesaj Melis'i tekrar yola çıkardı. Tanımadığı bu L kimdi? Tuzağa mı çekiliyordu yoksa gerçekten biri onu kurtarmaya mı çalışıyordu? Kadıköy'de bir otopark, gece. Nemli duvarların arasında yankılanan ayak sesleri. Korksa da gitmişti. Çantasındaki küçük şok cihazı ve videolarla dolu U S B dışında hiçbir şeyi yoktu. O an karanlıkta biri belirdi. Kapüşonlu, gözlüklü bir kadın. Adım adım yaklaştı. Konuşmaya başladı. Melis Taş, değil mi? Ben Lara Soydan, eski özel dedektifim. Murat'ın annesi beni yıllar önce tuttu. Oğlundan şüpheleniyordu. Neyden şüpheleniyordu? Murat sadece zengin, güçlü. Kadın gözlüklerini çıkardı. Gözleri cam gibi ama içi öfke ve korku doluydu. Murat'ın iki eski sevgilisi var. İkisi de ayrıldıktan kısa bir süre sonra ortadan kayboldular. Polis hiçbir iz bulamadı. Ama ben buldum. Şüpheli ölümler, darp izleri, kaza süsü verilen cinayetler. Melis'in sesi titredi. Neden sustunuz? Çünkü Murat'ın babası her şeyi susturdu. Annesi bana güveniyordu. Ama sonra bir kazada öldü. Artık sadece sen varsın. Eğer konuşursan bu ülke seni dinler. Kadın çantasından dosyalar çıkardı. Fotoğraflar, bozulmuş adli raporlar, şikayet dilekçeleri, hepsi rafa kaldırılmış, gerçekler gömülmüştü. Ta ki Melis o pendrive'ı takana kadar. Ve Melis orada yer altında geçmişin karanlığını aydınlatmaya karar verdi. Ama o kararı verdiği anda bir güvenlik kamerası kadrajına giren silüet onların konuşmasını izliyordu. Ve bu kişi Lara'nın geçmişinden gelen biri olabilirdi. Kadıköy'deki yeraltı otoparkında geçen o kısa konuşma Melis'in hayatını bambaşka bir yola sokmuştu.
Lara'nın ona gösterdiği belgeler, tanık ifadeleri ve kaybolan kadınların fotoğrafları hala gözlerinin önünden gitmiyordu. Her biri Melis'in elini tuttuğu, güvendiği adamın bir başka yüzünü ortaya çıkarıyordu. Hesapçı, karanlık, ölümcül bir yüz. Fakat otoparktaki o anı en çok titreten şey Lara'nın son sözleriydi. Bu hikayenin içine adım attığın anda çıkışın kalmaz. Artık sen sadece Melis değilsin. Artık sen tanıksın. Belki de hedefsin. Melis başını eğdi ama sesi kararlıydı. Gerçekleri saklayamam, artık saklanamam. Ancak o kararlılığı gölgeleyen bir şey vardı. Otoparkın köşesindeki güvenlik kamerasının üstünde duran siyah kapüşonlu bir silüet. Lara konuşurken hareketsiz kalmış, sonra arkasını dönüp gözden kaybolmuştu. Onların orada olduğunu biri biliyordu. Ve Melis bunu henüz fark etmemişti. Ertesi gün Melis gerçek kimliğini hala gizleyerek yeni bir adım attı. Şişli'de bir halk kütüphanesinin alt katındaki küçük bir odada Lara'yla yeniden buluştu. Yanlarında üçüncü bir kişi daha vardı bu kez. Lara'nın eski ortağı adli bilişim uzmanı Cem Tan. Cem otuz beş yaşlarında, sessiz ama gözlerinden zeka fışkıran bir adamdı. Elinde Melis'in düğün günü izlediği videonun kopyası vardı. Videoyu tekrar izlerken bilgisayarının başında ciddi bir şekilde konuştu. Bu görüntülerin orijinalliği üzerinde oynama yok. Murat'ın yüzü, araç, konum hepsi doğrulanabilir. Ama bu kayıtlar tek başına yeterli olmaz. Eğer Murat'ın yıllardır bu işlerin içindeyse kesin birilerine para verip kayıtları yok ettirmiştir. Ettirmişti diye araya girdi Lara. Ama şimdi Melis var ve bu pendrive sadece bir kapı. Gerisinin ardında çok daha fazlası olabilir. Melis dosyada gördüğü kadınların isimlerini sordu. Sibel, Naz. Bu isimler gerçek mi? Aileleri? Onlara ne oldu? Cem gözlüğünü düzeltti. Sibel Çatal, Murat'la yaklaşık dört yıl önce birlikteydi. Ayrıldıktan üç hafta sonra trafik kazasında öldü. Kazanın oluş şekli tuhaftı ama soruşturma açılmadı. Naz Yalçın ise kayboldu. Yurt dışına gitti dediler. Ailesi polise başvurdu ama dosya kapandı. Şikayet kayıtlarına ulaşmam tam üç ay sürdü. Melis ellerini başının arasına aldı. İçine gömülmüş bir hayatı geri çağırıyordu. O güzel konuşmalar, tatlı sürprizler, pahalı hediyeler, hepsi birer maske miydi? Tam o sırada Lara'nın telefonu titredi. Arayan numara tanımsızdı. Açtı. Sessizlik. Sonra boğuk bir erkek sesi duyuldu. Onunla birlikte olmanız hata. Melis'in yaşamasını istiyorsanız bu işten çekilin. Telefon kapandı. Oda buz gibi oldu. Bizi izliyorlar dedi Cem. Artık izlemekten fazlasını yapacaklar. Bu gece burada kalmayın. Melis, yeni bir yer ayarladım. Güvenli.
Melis bir an bile tereddüt etmeden başını salladı. Ama içten içe korkunun iliklerine işlediğini hissediyordu. Aynı saatlerde Murat Erdem, Levent'teki Gökdelen ofisinde bir krizi bastırmaya çalışıyordu. Babasının sağ kolu olan şirket avukatı Hakan Diri, dosyaları masasına fırlattı. Ne yaptığını sanıyorsun? Melis neden kayboldu? Basın bizi yiyor. Murat gözlerini kıstı, sesi soğuk ve sakindi. Melis'i bulacağız. O sadece duygusal bir kriz yaşıyor. Bu kriz değil, kaçış. Kadın seni düğün gününde terk etti. Artık her hareketin izleniyor. Murat ayağa kalktı, pencereye yürüdü. İstanbul'a tepeden bakan bir adam gibi değil de avının nereye kaçabileceğini hesaplayan bir avcı gibi baktı. O benim, o bana ait. Onu geri alacağım, yaşayarak ya da başka türlü. O gece Melis yeni saklanma yerine Üsküdar'daki eski bir öğretmen evine ulaştı. Cem ona bir sahte kimlik temin etmiş, odada sadece tek bir laptop ve dosya bırakmıştı. Bir süre düşündü. Sonra eline kalemi aldı. Günlerdir ilk defa kendi sesiyle bir şey yazmak istedi. Ben Melis Taş. Bu satırları yazarken gözlerimin gördüğü her güzel şeyin ardında ne kadar karanlık olabileceğini yeni fark ettim. Güvendiğim adamın geçmişi kanla yazılmış. Ama ben artık susmayacağım. Tam o sırada laptopun ekranı titredi. Yeni bir e-posta. Gönderen bilinmiyor. Konu: sıradaki sensin. E-posta açıldı. Tek bir fotoğraf vardı. Melis, Lara ve Cem. Kadıköy'deki otoparkta güvenlik kamerasından çekilmiş bir kare. Altında tek bir cümle yazıyordu. Yalnız değilsiniz ve biz izliyoruz. Melis sandalyeden kalktı. Nefesi kesildi. O an kapıdan gelen hafif bir tıkırtı duyuldu ve dışarıdan ayak sesleri. Melis birkaç saniye dondu kaldı. Kapının dışındaki ayak sesleri giderek yaklaşıyor, yerin altında yankılanıyordu. Kalbi göğsünü parçalayacak gibi çarpıyordu. Elini ağzına götürüp nefesini tuttu. Tek ses kalp atışları ve zemindeki o soğuk kararlı adımlardı. O sırada laptopun ekranı hala açıktı. Üzerinde kendi görüntüsü ve Lara'yla Cem'in kadraja girdiği o fotoğraf vardı. Yalnız değilsiniz ve biz izliyoruz. Melis çantasından küçük şok cihazını çıkardı. Ellerindeki ter cihazı kayganlaştırsa da onu sımsıkı tuttu. Ayak sesleri kapının önünde durdu. Sessizlik. Derin, öldürücü bir sessizlik. Sonra kapı iki kez tıklatıldı. Yavaşça. Tehdit eder gibi değil, emin, alışkanlıkla. Melis, ben, Lara. Kapı arkasından gelen ses buydu fakat Melis kıpırdamadı. Yalnız mısın, kapıyı aç. Melis yutkundu. Ses tanıdıktı ama artık hiçbir şeye güvenemezdi. Lara olduğunu söylediği kişi kapının arkasında olabilir ya da onu taklit eden biri, şifre.
Cem'le konuştuklarında güvenlik için bir parola belirlemişlerdi. Eğer biri Lara'yı taklit etmeye kalkarsa bu kelimeyi bilmezdi. Melis derin bir nefes aldı. Kahve hala sever misin? Cevap bir saniye gecikti. Sonra dışarıdan geldi. Hayır. O gün Çengelköy'deki kafede içtiğim son fincandı. Bu doğruydu. O gün Lara kahveyi yere dökmüş, bir daha içmeyeceğim demişti. Melis hızla kapıyı açtı ve Lara içeri girdi. Saçları dağınıktı, nefesi kesikti, gözleri panik içindeydi. Hemen çıkmalıyız. Cem, Cem yakalandı. Ne? Şirketin içinden biri onu izliyormuş. Evine gittiler, tüm bilgisayarlarına el koydular. Şimdi yok. Telefona da ulaşamıyorum. Ama o son anda bana sinyal gönderdi. Takip edildiğini biliyordu. Melis'in dizlerinin bağı çözüldü. Bizimle birlikteydi, her şey oradaydı, kanıtlar. Cem onları yedekledi. Ama nereye sakladığını bilmiyorum. Ve eğer şimdi harekete geçmezsek Murat bu işi tamamen temizleyecek. Lara bir flash bellek çıkardı. Küçük ve siyah. Melis'in gözleri büyüdü. Bu ne? Cem'in ofisindeki kamera kayıtlarının bir kopyası. Erdem Group'un özel arşivinden sızdırılmış. Orada Murat'ın babasıyla yaptığı bir konuşma var. Ferhat Durmaz'ın ölümünden sonra geçen gece ve diğer kızların isimleri. Melis dosyayı aldı. Titreyen elleriyle sıkıca kavradı. Bu sefer sadece video değil, ses de vardı. İtiraf niteliğinde olabilirdi. Fakat Lara gözlerini kaçırdı. Ne oldu? Melis, bir şey daha var. Sana söylemeliydim ama zamanı gelmedi. Murat'ın annesi beni işe aldığında senden de bahsetmişti. O zamanlar sen onunla sadece tanışmıştın. Ama o, oğlunun seni seçmesini istemiyordu. Neden? Çünkü sen farklıydın, güçlüydün, onu görebilirdin, kandırılamazdın. Melis'in gözleri doldu. O zaman neden sustu? Neden bana hiçbir şey anlatmadı? Anlatacaktı. Ama kazadan bir gün önce sana bir mektup yazmış, onu buldum. Lara, çantasından katlanmış bir zarf çıkardı. Üzerinde eski mürekkeple yazılmış bir isim, Melis Taş. Melis elleriyle mektubu açtı. Yazı tanıdıktı. Kadınca, nazik ama endişeli. Sevgili Melis, oğlum seni sevdiğini söylüyor ama ben geçmişte sevgiyi nasıl kullandığını gördüm. Bu kelime onun için bir araç, bir maske. Eğer bir gün bu mektubu okuyorsan, bu onun gerçek yüzünü gördüğün gündür. Lütfen kaç, lütfen kurtul. Çünkü sen yaşamayı hak ediyorsun. Melis gözyaşlarını tutamadı. Bu dünyada hala birilerinin onun hayatını önemsediğini bilmek bile içindeki korkuyu bir nebze yumuşattı.
Ama artık kaçmak değil, savaşmak gerekiyordu. O gece ikili Sarıyer'e doğru yola çıktı. Cem'in kaybolmadan önce işaret ettiği son I P adresi orada bir taş evde kayıtlıydı. Eski bir arşiv binası. Lara direksiyondaydı, Melis yan koltukta flash belleği avuçlarında tutuyordu. Radyo sessizdi. Yollar ıssız. Tam sokağa girdiklerinde ileride bir cip park etmişti. Farları sönüktü. İçinde biri vardı ve bir anda o farlar yandı. Lara hızla fren yaptı. Melis çabuk arka kapıdan çık, belleği al ve koş. Peki ya sen? Onu oyalayacağım. Sen kaydı kurtar ve gerçeği duyur. Lara kontağı çekmeden kapıyı açtı ve arabadan indi. Cipten çıkan siyah takım elbiseli adam silüetiyle karşılaştı. Melis arabadan sürünerek uzaklaştı, çantasını sırtına taktı. Ormanın içindeki taş binaya doğru koşturdu. Ay ışığı ağaçların arasından süzülüyordu. Binaya vardığında kapıyı açmak için zorladı. İçerisi nemliydi ama köhne masa üzerinde bir laptop vardı. Bir not, gerçeği buradan anlat, dünya seni dinleyecek, Cem. Melis, flash belleği taktı, dosyayı açtı. Video başladı. Murat ve babası loş bir ofiste viski kadehleriyle konuşuyorlardı. Ve Murat'ın ağzından şu cümle döküldü. Ferhat konuşacaktı. Mecbur kaldım. Tıpkı diğerleri gibi. Tam o anda binanın dışından bir çatırtı geldi. Melis arkasını döndü. Karanlıkta bir gölge kapıda belirdi. Ve Lara yoktu. Kapının eşiğinde beliren gölge birkaç saniye hareketsiz kaldı. Melis'in yüreği boğazına kadar gelmişti. Dizüstü bilgisayarın ekranı hala açıktı, Murat'ın ağzından dökülen itiraf odada yankılanıyordu. Ferhat konuşacaktı. Mecbur kaldım. Tıpkı diğerleri gibi. Gölge bir adım attı. Melis titreyen sesiyle bağırdı. Kim var orada? Cevap gelmedi. Sonra ikinci bir adım. Gölge loş ışığın altına girdi. Yüzünü görünce Melis'in gözleri doldu. Cem, Cem bitkin görünüyordu. Gömleği yırtılmış, alnında kan pıhtıları vardı. Elinde dosyalar vardı ama dizlerinin bağı çözülmüş gibi yürüyordu. İçeri girdiğinde yorgun bir tebessümle konuştu. Beni tuttular. Üsküdar'da, eve dönerken. Ama kaçtım. Az daha yetişemeyecektim. Melis yerinden kalktı, hızla yanına koştu. Ya Lara? Lara seni aramaya gitti Cip. Senin kaçırıldığını sanıyorduk. Cem başını iki yana salladı. Onlar Lara'yı izliyordu. Onu takip edenler ben kaçarken onları peşime takmak için kendini ortaya attı. Yani şu an o hayattadır. Umuyorum. Ama risk büyük. Melis tekrar bilgisayarın başına geçti. Gözleri Cem'in getirdiği dosyalara kaydı. Hepsi mühürlüydü.
Üzerlerinde Erdem Holding, İç Denetim, Gizli damgası vardı. Bunları nereden aldın? Cem yorgun ama heyecanlı bir şekilde anlatmaya başladı. Murat'ın babasının özel arşivine girmemi sağlayacak bir kod bulmuştum. Oradaki eski sunucularda işlenen tüm iç denetim kayıtları tutulmuş. Ferhat'ın ölümü, diğer kadınların ismi, hatta Melis. Senin hakkında hazırlanmış bir dosya bile var. Sanki potansiyel tehditmişsin gibi izlenmişsin. Melis'in başı döndü. Benimle evlenmek istiyordu. Ama aynı zamanda beni kontrol etmek için dosyamı hazırlamış, seni tanımıştı. Ve senden korkmuştu. O anda bilgisayarın ekranı karardı. Sistem bir uyarı verdi. Harici bellek kaldırıldı. Dosyalar tehlikede. Melis gözlerini açtı. Hayır, hayır. Ne oldu? Cem hemen klavyeye eğildi ama geç kalmışlardı. Bilgisayara dışarıdan bir müdahale olmuştu. Bir virüs sistemi çökmeye başlatmıştı. Bizi buldular, dedi Cem. Bu dosyaları buradan yayınlamamız imkansız artık. Tüm sistemi bloke ediyorlar. Melis dişlerini sıktı. Gözleri parlıyordu. Umutsuzluk değil, öfke vardı yüzünde. O zaman kendimiz götürürüz. Nereye? Savcılığa. Yüz yüze. Saklanmak yok artık. Cem başını salladı. Ama gitmeden önce bir şey daha var. Çantasından son bir U S B daha çıkardı. Bu Lara'nın bana emanet ettiği şey. Sakın Melis'ten önce açma demişti. Şimdi zamanı geldi sanırım. Melis tereddüt etti. Cem belleği taktı. Ekran karardı. Sonra bir video açıldı. Görüntüde Lara vardı. Karanlık bir odada, yüzü hafif çizik içinde ama gözleri dimdik. Melis, eğer bu videoyu izliyorsan ya ben yakalandım ya da artık sen savaşa girmeye karar verdin. İkisi de aynı kapıya çıkar. Sana ilk gün söylediğim gibi Murat sadece bir adam değil. O, bu ülkedeki karanlık sistemin bir yansıması. Parayla susturulmuş kurbanlar, tehdit edilmiş şahitler, kaza süsü verilmiş cinayetler. Sen bu döngüyü kırabilirsin. Elindeki belgeler sadece Murat'ı değil, babasını ve holdingin içindeki çürümüşlüğü de ortaya çıkaracak. Eğer yayınlayamazsan git ve anlat, korkma. Çünkü artık sen yalnız değilsin, ben de seninleyim, nerede olursam olayım. Melis'in gözleri yaşla doldu. Bilgisayardan yayılan görüntüler silinmeye başlamıştı ama o sözler kulaklarında yankılanıyordu. Artık sen yalnız değilsin. İki saat sonra Melis ve Cem, ellerindeki belgelerle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına vardılar. Kapıdan içeri girerken gazeteciler, polisler, çalışanlar hepsi şaşkınlıkla onlara bakıyordu. Melis'in yüzünde makyaj yoktu ama gözlerinde korkunç bir kararlılık vardı. Kapıdan içeri girdiğinde güvenliğe sadece bir cümle söyledi. Melis Taş, savcıyla acil görüşmem gerek. Erdem ailesi hakkında bir cinayet dosyam var. Güvenlik bir an tereddüt etti, sonra telsizle yukarı haber verdi.
Beş dakika içinde savcı yardımcıları Melis'i ve Cem'i özel bir odaya aldı. Görüntüler, ses kayıtları, belgeler, her şey tek tek izlenmeye başlandı. Başsavcı, dosyaları görür görmez savcılık birimini ayağa kaldırdı. Erdem Holding'e ait şirketlerin tüm dijital altyapısına el kondu. Murat'a ait araç, telefon ve banka hareketleri araştırma altına alındı. Murat, savcılığın çıkardığı acil tutuklama kararıyla sabaha karşı Beşiktaş'taki villasından alındı. O göz alıcı, takım elbiselerinden uzakta, kelepçeli şekilde karakola götürülürken gazetecilerin mikrofonlarına sadece tek cümle söyledi: "Beni Melis mahvetti. Ama ben onun sonunu göreceğim." Ama Melis o sırada basının karşısında dimdik duruyordu. Gözlerinde ne korku ne tereddüt vardı. Mikrofonlar uzatıldığında başını kaldırdı ve şöyle dedi: "Ben düğün günü kaçmadım, ölmek üzereydim, yaşamak için kaçtım." O anda bir gazeteci araya girdi. "Bu son mu? Artık saklanmayacak mısınız?" Melis hafifçe gülümsedi. "Hayır, artık görünmez olmam gerekmiyor. Artık hepiniz beni göreceksiniz." Ama Lara'nın akıbeti hala bilinmiyordu. Ve o gece Melis evine dönerken posta kutusunda zarf içinde bir kağıt buldu. Üzerinde sadece bir harf yazılıydı, L altında tek bir cümle: "Hikayem bitmedi, beni bul." Melis, posta kutusunda bulduğu zarfa uzun uzun baktı. Parmak uçları titriyordu. Harf tanıdıktı, L. Lara. Yaşıyordu. Ya da bir şekilde Melis'e yaşadığına dair bir iz bırakmıştı. Gözlerini kapatıp o mektuptaki cümleyi tekrar etti. "Hikayem bitmedi, beni bul." O gece boyunca uyumadı. Savcılık Murat'ı tutuklamış, kamuoyu dosyalardaki dehşeti öğrenmişti. Artık herkes onun kaçmadığını, hayatta kalmak için savaştığını biliyordu. Ama içindeki savaş henüz bitmemişti. Lara hala ortada yoktu ve Melis, o olmadan bu hikayenin gerçekten tamamlanmayacağını biliyordu. Ertesi gün Cem'le beraber Lara'nın son sinyal gönderdiği yeri tespit ettiler. Kuzguncuk'ta terk edilmiş bir ilkokul binası. Lara'nın bir dönem gizli belgeleri burada sakladığı biliniyordu ama kimse oraya tekrar dönmemişti. Melis ve Cem sessizce binaya girdiler. İçerisi nemliydi, duvarlar boyasız, camlar kırıktı. Ama binanın tam arkasında, yıkık bir sınıfın altında gizli bir geçit vardı. Lara'nın dosyalarından birinde bu geçidin krokisi çiziliydi. "Burası," dedi Melis. "Burada bir yerlerde." Cem el feneriyle duvarları taradı. Sonunda tahta bir panonun arkasındaki boşluğu fark etti. Tahtayı söktüklerinde dar bir tünel ortaya çıktı. Merdivenlerle aşağı iniyorlardı. Tünelin sonunda paslı bir demir kapı vardı. Melis kapıyı açtığında içeride loş bir ışık yandı. Küçük bir masa, eski bir yatak ve bir kadın. Lara. Lara doğruldu. Saçları darmadağınıktı ama gülümsüyordu. Gözleri hala aynıydı, sert ama sıcaktı.
Geleceğini biliyordum dedi. Melis ona koşup sarıldı. Ağlamaya başladılar. Sessiz, derin bir kucaklaşmaydı bu. Lara başını Melis'in omzuna yasladı. Seni kandırdım sanmış olabilirler. Ama seni yalnız bırakmadım. İzliyordum, koruyordum. Şimdi artık birlikte çıkabiliriz. Cem de onları izliyordu, gülümseyerek. O an üçünün de gözünde aynı parıltı vardı. Kurtulmuşluk. Murat Erdem, adam öldürme, delil karartma, zimmete para geçirme ve şantaj suçlarından yargılandı. Onunla birlikte babası da soruşturmaya dahil edildi. Şirketin yönetim kurulu dağıtıldı, Erdem Holding devlete devredildi. Sibel ve Naz'ın aileleri yıllar sonra ilk defa adaletin adımlarını hissetti. Ferhat Durmaz'ın ailesi Melis'e sarılarak "Sana borçluyuz" dedi. Ve halk, halk onu sevdi. Ama Melis halkın kahramanı olmayı değil, başka kadınların korkusunu azaltmayı seçti. Birkaç ay sonra İstanbul'da bir basın toplantısında Melis yeni kurduğu oluşumu tanıttı. Altardan Kaç. Hukuki ve psikolojik destek sağlayan bir organizasyon. Kimi kadınlar için sığınak, kimileri için çıkış kapısıydı artık. O basın toplantısında yanında Lara ve Cem de vardı. Lara yeniden kimliğini kazandı, devlet korumasına alındı ve yeniden özel soruşturmalarda danışmanlık yapmaya başladı. Cem, sessiz kahraman, Melis'in en yakın dostu oldu. Belki de biraz daha fazlası. Aylar sonra Bozcaada'da küçük bir mimarlık ofisi açtılar. Melis ilk projesini özgürlük temalı kadın sığınma evi olarak çizdi. Adını ne koydu dersin? Beyaz Elbise. Çünkü, dedi bir gazeteciye, bir zamanlar o elbiseyi mezarım sanmıştım. Ama aslında yeniden doğuşumun simgesiydi. Melis artık Melis Erdem değildi. O isim geçmişin zinciriydi. Yeni kimliğiyle, yeni gücüyle hayatına devam etti. Güneşli bir sabah, Bozcaada sahilinde yürürken Cem'le yan yana durdular. Hafif bir rüzgar saçlarını savurdu. "Mutlu musun?" diye sordu Cem. Melis gülümsedi, derin, huzurlu bir gülümseme. İlk defa, gerçekten yaşıyorum. Geriye dönüp baktığında pendrive ile başlayan o gün bir son değilmiş, bir başlangıçmış.
Eğer bu video sizi herhangi bir şekilde etkilediyse, kanala abone olun ve görüşlerinizi bırakın.